Bunlar küçük mü ya? Ay maşallah, şunlara bak. Dirsek boyu.
Dört.
Abi
Evet, şu ilginç ya.
şunun adını bilen yazsın ya.
Evet, şu ilginç.
Yazsın ya. Bu eşkine değil bak, bu eşkine bu.
Gene ben renk
Bunun adı ne ya? Bu Adnan abi bir ilginç balıklar mı tutacak abi?
ne koruyor bozdu. Şöyle çeksene şunları dur. Şöyle kıncı gibi. He.
<laughs> Zaten. <laughs> Evet, çok iyi.
Evet.
Haber geldi lüfer var diye, yüreğim coştu, dalga rüzgar maviye. Benim için güneş yine doğdu bugüne, hazırlığımı yaptım açıldım denize hut. Bütün tekneler toplandı adanın arkasına, oturup 5 metre derin. Yol aldık arkasına, gidenler başlamış bile jig atmaya.
He? Aynen.
Heyecan bastı içimi, daldım oyuna. Önce yavaş başladı aksiyon, az akıntı var sürüklüyor ama keyif sağ. Sanal çapa atan dostlar bağlan diyor, dostuma bağlanırım kardeşlik büyüyor artık. Muhabbetle geçiyor öğlenin sıcağı, bir ara balık giriyor artıyor heyecanı. Zebra, limon, blue pink deniyoruz hepsini, bazen seri yiyor balık bazen bekletir seni hep. Jigin verdiği heyecan başka bir şey, kalbim atıyor hızlı sanki rapteki beat. Bir
Ayıp ediyorsun abi, çekimdeyiz her zaman. Evet dostlar, Zargana'ya geldim. Evet, aldı. Evet. Evet, şimdi yeni güzel bir tekrardan
Yemi.
yemimizi takalım. Yemimiz zargana. Şöyle sırtından iliştiriyoruz.
Bu zincirli takım oluyor değil mi İbrahim?
Aynen abi, zincirli. Kendi yaptığımız takım. Malzemelerini alıp da
Evet, yemin takılışı da tabii, iğnenin takılışı da önemli burada.
Bunun tabi gagası şeyde kırılmış da.
Neyse.
Bunun gagasını kısa takacağız. Zaten kopartıyoruz biz gagasını da. Yalpa yapmasın diye. Gagalığımızı da şöyle iliştirdiğimi.
Güzel bir yem çıktı ortaya.
Şöyle.
Hay maşallah. Hadi bakalım, attık suya.
Evet, yüzüşüne de şöyle bir bakalım.
Bismillah. Bakalım.
Evet, güzel bir yüzüyor şöyle. Karıştırmadan şimdi tekrardan bakalım.
Bu
Tekrar dibi buluyoruz. Önce boştayken dibi buluyoruz.
350 gram
350 gram tek kurşun takıyoruz. Ya bizde iki tane kurşun var da 350 gramla şey yapıyor. Dibi bulduktan sonra
taramaya başlıyoruz.
şöyle bir iki kulaç çekiyoruz. Ondan sonra lüfer suyunda devam ediyoruz. Evet. Hepimize rast gelsin. Geliyor beyler.
İbrahim taktırdı sonunda.
Balığımız geliyor inşallah.
Yemi yeniledik. Balığı çekiyoruz inşallah. Su üstü yaptı balık. Hadi koçum. Bismillah. Hay maşallah. Maşallah. Evet, İbrahim
Evet.
zarganayla
İlk balığımız.
Allah bereket versin. Daim eylesin.
Güzel bir lüfer beyler.
Güzel bir lüfer, evet. Evet İbrahim. Güzel bir heyecan oldu. Dediğim şeyde hazır ol dediğim anda yapıştı balık. <laughs>
Aynen yapıştırdık balığı abi.
Maşallah. İndir aşağı.
Güzel şeyine girmiş.
Tamam artık çıkamazdı da. Şuradan
Tamam, kapatabiliriz.
kırmızıya mı?
Dur, basma.
Evet arkadaşlar.
Güzel bir lüferimizi aldık.
Gerçekten 10 numara. İnşallah devamı gelir.
Evet.
Ya vurdu bu.
<coughs> Evet, geliyor. Ne geliyor? İspere mi?
Baltabaş.
Hoppa!
Ay maşallah koçum benim. Gitti mi gene?
Hı?
Gitti mi?
Dip dip.
Hemen bak kerterizi alalım. Bak hemen atarız.
Hay maşallah.
14 metre abi. Evet. Şöyle. Abi. Oraya atacağız ya. <clears throat> Güzel be. Hoppa. Şöyle 14 metre güzel yazıyor. Neredeyiz? <clears throat> Batan gemi var ya, batık gemi. Hemen onun önündeyiz. 13-14 metrelerde <clears throat> güzel balık yazıyor.
Evet arkadaşlar, çok büyük bir ispari geliyor. Ya da lüfer.
İspari mi acaba? Bir de o var ha.
Bilmiyorum. Oo. Eyvah eyvah.
Güzel basıyor. Acele etme.
Bakayım ne yapıyor şu an.
Aa, güzel basıyor.
Oo, götürüyor kalamayı İbrahim.
Abi lüfer mi o? Kırlangıç olmasın ha.
Olabilir ha.
Acele etme. Acele etme.
Misine mi ince ya? Keşke ilk misineyi. Evet kardeşim geliyor ama nasıl geliyor ben de bilmiyorum.
Döndürüyor ha. Geliyor mu?
Tekneyi döndürdü ya.
Evet. Oo, büyük eşkina. Eşkina. Dur dur. Yavaş yavaş. Bu tarafa getir. Getir.
İbrahim elinden alman lazım.
Biliyorum. Biliyorum.
Dur oğlum dur, basıyor, dur dur.
Ya bastığı zaman yol ver abi, gitsin. Evet. Gel gel. Acele. Oo, şeyden takılmış. Acele etme. Acele etme, kurtulacak. Sakın acele etme. Hoppa.
Ulan kral sensin ya.
Hoppa.
Sen nasıl bir şeysin öyle?
Evet.
Aman Allah'ım.
Evet. Buyur abi. Balığı al.
Kardeşim bir saniye. Ne bastı ama.
Güzel bastı. Güzel bastı abi. Şöyle bir poz ver bakayım. Şöyle uzat. Evet, jikle, mikro jikle güzel bir ispari. Ben seni tutayım. Şuradan sıkayım da. Heh.
Evet, boyutlar güzel. Şöyle. Evet. Lüfer olmayınca şöyle güzel dev gibi ispariler. Mikrojikle atıyoruz. Evet. Şöyle diğer balıklarımızın yanına koyalım. Burada da neler var? Ona da bir bakalım. Ay. Burada da güzel balıklar var. Şöyle. Evet. Evet. Geldi mi İbrahim abi yoksa? Atıyoruz. Küçük küçük oynuyoruz. Evet, jig'ten haber geldi. Balık jig'e geliyormuş.
Haber geldi lüfer var diye, yüreğim coştu dalga rüzgar maviye.
Şimdi Pembe Kayaların aşağına doğru gidiyorum. Zargana'ya sırtı çekiyorduk.
Benim için güneş yine doğdu bugüne, hazırlığımı yaptım açıldım denize.
Eğer ki jig kesti.
Bütün tekneler toplandı adanın arkasına, oturup 5 metre derin yol aldık arkasına.
Evet, hava patladı.
Gidenler başlamış bile jig atmaya, heyecan bastı içimi, daldım oyuna.
Gördüğünüz gibi fena fırtına geldi. Biz de kaçtık adaya.
Önce yavaş başladı aksiyon, az akıntı var sürüklüyor ama keyif sağ. Sanal çapa atan dostlar bağlan diyor, dostuma bağlanırım, kardeşlik büyüyor ortak.
Banyo yaptı.
Muhabbetle geçiyor öğlenin sıcağı, bir ara balık giriyor artıyor heyecanı. Zebra, limon, blue pink deniyoruz hepsini, bazen seri yiyor balık, bazen bekletir seni hattı.
Ben orada sen beni aradın ya.
Jig'in verdiği heyecan başka
Bana bak, ben mangala
Ay maşallah.
bir şey, kalbim atıyor hızlı sanki
Jig de aldım.
Yemin et.
rapteki beat. Bir
Nerede aldın moruk bunları?
5 kere jig attım, 10 tane balık aldım.
Oy çok
Abi bak.
<laughs>
iyi ya.
Bakayım sana da mı geldi ispari?
Orada
Yok,
Baksana istavritlere.
Ne istiyorsun abi?
istavrit ya, baksana.
Miço koyunun önünde
Oo maşallah.
Şunlara bak ya.
Miço koyunun önünde adam şey attı. Palamut çaparası attı.
Çok iyisin bu.
Ha?
Dizdi. İp gibi dizdi bunlardan. Palamut çekiyor zannettim.
Ya ben açamadım ya.
Yaklaştım baktım doldurmuş.
Bana bak.
Ben oynak vardı herhalde, palamut falan dedim.
O martıların oraya gittiğinizde.
Ana şu taraftaki oynak.
Bir salladım, bir bayağı da güzel çekti.
Arabayla gördüm.
Bir baktım 3 tane istavrit. Bir daha attım, bir daha attım.
Lüferleri niye çıkarmadım buraya?
Lüferleri çıkarttım ben ortalık karıştı.
Onları göstermeyeyim şimdi. Hatta çok kalabalık ya.
Gel.
Ne lan bunlar?
Ne lan bunlar?
Balık.
İster.